İzmir'in Bayraklı ilçesinde Aytuğ Arduç hiç evlenmediği halde kendisine gönderilen boşanma davası tebligatıyla hayatının şokunu yaşadı. 32 yaşındaki Arduç yaşadığı talihsiz olay sebebiyle kız arkadaşıyla da tartıştığını söyledi. Daha önce hiç evlenmeyen Arduç, Adıyaman Gölbaşı 2. Asliye Hukuk Mahkemesi'nce kendi adına gönderilen evlilik birliğinin temelinden sarsılması nedeniyle boşanma yazılı tebligatı görünce şaşkınlık yaşadı.
Siz hiç evlenmediniz ama boşanma davası açıldı.
Evet.
Nasıl olacak bu iş?
Evet, hatta vallahi bunu da bilmiyorum da.
Daha sonra avukatına bu yazıyı sorduğunda tebligatta yazım yanlışı olduğunu öğrendiğini aktaran Arduç, kız arkadaşına ise durumu izah ederken tartıştıklarını söyledi.
Müşterilerimden ürünlerini iade etmek isteyenler tüketici hakem heyetlerine ve mahkemeye başvurabiliyor. Ve bununla alakalı da genel olarak avukatlarım ilgileniyor. Fakat evraklar bana geldiği için ben de ilgileniyorum. Ve ben en son uzun süre sonra bu evrak geldi. Dosyayı incelerken boşanma davasını görünce tüketici mahkemesinde ben hayretler içinde kaldım. 32 yaşındayım, hiç evlenmedim ve hani bunu kime nasıl şekilde açıklayacağımı da hani yani şey yapamadım. Hani kız arkadaşıma dedim ki sana dedim bir olay anlatacağım fakat dedim yani bununla alakalı dedim bana dedim kızma. Hani dedim ben dedim evlenmedim, tüketici mahkemesinden dedim bana bir evrak geldi eski müşterimlerle alakalı. Ve bununla alakalı dedim bana dedim boşanma davası geldi. Hem de dedim çekişmeli. Hani şiddetli geçimsizlik yaşıyormuşuz dedim müşterimle. İşte kimle boşanacağımı bile bilmiyorum. Hani o yüzden hani tüketici mahkemesinin bana bunu yollaması çok absürt oldu. Yani ve yani şu ana kadar yaşanmış olay değil. Avukatıma sordum. Sordum. O karışıklık olmuş olabilir dedi. Sürekli dava dosyaları şey yaptıkları için. Nasıl anlatayım ben size? Kopyala yapıştır yapıyorlarmış. O sebepten dolayıymış ama UYAP üzerinden iletişime geçecekler. Müşterime bu dava dosyası gitti mi, o nasıl karşıladı, onu da ben merak ediyorum şahsen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.